Şu anda Ilıca'da Tayfur Bayar Bey'in yaptığı oteldeyiz. 15 Mayıs'ta hizmete açıldı. Çok nezih bir otel oldu. Tabii ki böyle yararlı iş adamlarının çalışmaları ülkemize birer milli servet kazandırıyor. İnsanlar gelir geçer fakat bu yapılar kalır. Bu tür iş adamlarını sevmek, saygı göstermek, onları hayırla anmak gerekir. Çünkü bu kişiler bir şeyi alıp bir yere satıp aradan komisyon kazanan kişiler değil, bizzat üreten kişiler. Gördüğünüz gibi en ince noktasına kadar otel hazır vaziyette. Müdürü Erkan Bey var. Ben de zaten otelin bitişiğinde karavanımda kalıyorum. Tabii karavanımda kalıyorum derken lanet time bir yerde değil. Kampa bağlı. Kira ödenen, korunan bir yerde kalıyorum. Evet. Otelimizin dışı böyle.